Bu adam her resimde neden deliler gibi gülüyor? Sanat tarihinde daha önceden hiç böyle bir gülüş görmedik. Hadi birlikte bakalım. Yueminjun kendini yüzlerce kez resmeden çağdaş bir Çinli sanatçı. Evet, hep aynı adam, hep gülüyor. Peki bu gülüşlerin sebebi ne? Neşeden çok ironi ve isyan. doksanlarda Çin'de büyük bir kültürel değişim yaşanıyordu. Tiananmen olaylarından sonra sansür, bireysel baskılar ve toplumdaki değişim pek çok sanatçının yönünü değiştirdi. Ve bu dönemde yueminjun'un eserleri önümüze düştü. Minjun çalışmalarında aslında Çin'in politik baskılarına, sansüre ve bireysel baskılarla kaybolan özgürlüğe ironiyle kocaman bir şekilde gülümsüyor. Mesela bu tablo, The Execution. İlk bakışta absürt bir gülme oyunu gibi duruyor ama aslında Goya'nın ve Manet'in tablolarına gönderme. Sorgusuz infazlara, devlet şiddetine ve halkın sessiz çığlığına karşı yapılmış bir eser. Ama burada herkes gülüyor çünkü artık ağlamak da yasak. Yani sanat bazen karşımıza sessiz bir çığlık ya da kocaman bir kahkaha gibi çıkar. Yueminjun da tam olarak bunu yapmış.